Selamünaleyküm. Merhaba, ben Melike. Bugün bu videoda makyaj çantası dikiyoruz. Daha önce e, sayfamda kısa içerikler olarak paylaştım. Ama daha detaylı anlatmamı, daha detaylı göstermemi isteyenler olmuş. Hay hay efendim, hemencik bir video çekeriz dedik. Şimdi elimde bir çanta fermuarı var. Bunu isterseniz daha ince bir fermuarda kullanabilirsiniz. Benimkisi seksen santim ama bu kadar kullanmayacağız. Onun dışında dijital baskı bir kumaşım var ve iç astar için düz beyaz bir kumaşım var. Şöyle kestiğimden gösterebilirim. Bu da astar için kullanacağım. Eğer astar için desenli bir kumaş kullanmak istiyorsanız sizin takdirinizde tabii ki kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir kalıp kullanacağız. Kalıbımız. Ölçüleri ben paylaşıyor, ekrana e, yansıtmış olmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilmişimdir. <laughs> Şurada şöyle bir kalıbımız var. Ben şu şekilde kesimimi yaptım. Yaptığımı göstereyim. İçine de tela kullandım. Kumaşlarımın daha tok durmasını istediğim için içine de telasını yapıştırdım. Aynı şekilde astar için de kullandım. Çünkü benim kullandığım tela çok ince bir telaydı. Açıkçası ben bunların terim olarak isimlerini hiç bilmiyorum. Yani kağıt tela diye almıştım ben bunu. Ama bunların bir sürü çeşidi varmış ama ben bilmiyorum. O yüzden hangisini kullandığımı da söyleyemiyorum. Siz bildiğiniz telayı kullanabilirsiniz. Evde ne varsa ben onu kullandım. Şimdi dikiş aşamasına geçelim. Şimdi bu aşamada fermuarımızı da birleştirmeden önce kumaşımızda yapmamız gereken en önemli şey şu. Kumaşımızı şu şekilde katlıyoruz ve bu kısımdan, tam orta kısımlarından çentik atıyoruz. Çok ufacık atıyoruz bunu. Sadece ortasını belli etmek için. Yani şu şekilde görüyor musunuz? Aynı şey. Çantamızın bu kısmı fermuarın takıldığı kısım olacak. O yüzden fermuarımızı buranın ölçüsüne göre kesiyoruz. Şimdi benim fermuarımın ucunda şöyle fazlalık var. Bir öncelikle orayı keseceğim. Tamam. Fermuarımı şu şekil birazcık da fazlalık bırakarak kesiyorum.
Bakın. Yarısından fazlası fermuarımın arttı. Bundan bahsediyordum. Bu kadar uzun kullanmanıza gerek yok. Ben buraya e, şundan alıp, bunun adı ne bilmiyorum. <laughs> Ondan alıp bu fermuarı tekrar kullanacağım için uzun olması önemsiz. Neyse, fermuarımızı bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde fermuarımı da ölçüme göre fermuarımı da kestim. Yine fermuarımı da şöyle ikiye katlıyorum. Şöyle. Ve fermuarımın da yine tam orta kısmına küçük çentikler atıyorum ki çantamın çentikleriyle üst üste koyup şöyle hizalayabileyim. Burada görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Çantamın çentiği burada. Fermuarımın çentiği de burada. Bu şekilde yaptığımda fermuarımı ortalamış olacağım ve bu şekilde tutturmuş olacağım. Fermuarımızı şu şekilde ters çeviriyoruz. Yüzü yüzüne bakacak şekilde yine çentikli olan kısımdan tam kumaşımızın üstüne yerleştiriyoruz ve mandal yardımıyla ne yapıyorum? Tutturuyorum. Şu şekilde. Astar için olan kumaşımızı alıyorum. Telalı kısmı üst tarafa bakacak. Telasız kısmı desenli kısma bakacak şekilde. Bak, tela üstte kaldı. Bu şekilde yine kumaşımın üstüne yerleştiriyorum. Yine burada neye dikkat ediyorum? Çentik kısmına dikkat ediyorum. Kumaşımı diktim. Fermuarımı ilk kısımdan diktim. Nasıl çevireceğimizi gösteriyorum. Öncelikle astarı şöyle açıyoruz. Şöyle bir şöyle yapıyoruz. Bir şöyle yapıyoruz. Açtık. Sonra buradan tutuyoruz. Bakın astar burada, kumaş burada. Fermuarı ortadan tutuyorum. Ve şöyle astarı içine kaydırıyorum. Böyle. Şimdi buradan düz bir dikiş atacağım. Şimdi bu kısmını diktim. Tam olarak şunu yapacağız. Diktiğimiz kısım fermuar. Desenli kumaşımızı şöyle alıyoruz. Yine çentiklerden orta kısmını denk getirmeye özen gösteriyoruz. Burada böyle e, dengesiz görünecek. O sizi korkutmasın. Sonra bunu buradan bir kez tutturalım. Şöyle. Şu şekil tersini çeviriyoruz. Ve böyle katlıyoruz. Yine tam ortalayacağız. Çentikli kısımdan ve bu şekilde fermuarın bu kısmını da dikiyoruz.
Şimdi bu kenarlarından dikeceğim şu an. Ama hani bir söz var ya, o geldi aklıma, hani e, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Normalde hiç sevmem bu sözü. İyi niyetle de kullanıldığını düşünmem açıkçası. Ama bunu anlatırken gerçekten o oldum. Çünkü e, kalıbıma çok hani göz kararı kestim ben. Aslında elimde kalıp olmasına rağmen acelecilikten. Ve buralarda o kadar böyle saçma sapan yamukluklar oldu ki ben bunu şimdi dikerken düzelteceğim ama yine de göstermek istedim. Hani e, siz milimetrik çalışırsanız, daha böyle e, ölçerek çalışırsanız çok daha güzel sonuç alacaksınızdır. Bunu da söylemek istedim. Bu kısımları dikiyoruz. Değil mi? Şu şekilde temizledim ve kenarlarını diktim. Şimdi yapacağımız şey şu. Bakın. Şu. Bunu buradan şöyle düzgünce tutturacağız ve astarın kaymamasına burada çok dikkat edin. Yoksa çevirdiğinizde sürprizler yaşarsınız. Şu şekilde köşesinden köşesine burayı dikiyoruz. Ve burayı da aynı şekil ve diğer köşeleri de. Şimdi dikişleri bitti. Şöyle göstereyim. İç dikişleri. Bu kısımlara isterseniz overlock yapabilirsiniz. İsterseniz makinenizin zikzak ayarıyla dikiş atabilirsiniz. Veya benim gibi, ben birazdan yapacağım ama o kısmı göstermiyorum. Videoya eklemeyeceğim. E, biye yapıp te- temizleyebilirsiniz bu dikişleri. O zaman çok daha muntazam olacaktır. Şöyle bir döndürelim. Nasıl olduğuna da bakalım. Herhangi bir sorun görünmüyor. Dikişlere bakıyorum ki dikişlerde şey olmasın, sökülme vesaire olmasın diye. Bazen kumaş kayabiliyor çünkü. İşte bu şekilde. Ve makyaj çantamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.